Taahhüt ve yıkım işleriyle uğraşıyoruz. Şu anda da bu binayı yıkmakla uğraşıyoruz. Demir donatısının fazla oluşu, kolon fazlalığı, yoksa zemin yine zemin, yani kötü bir zemin ama binadaki demir donatısı ve kolon sayısı fazla bir bina. O yüzden yıkılmamış, ayakta kalmış bir bina. Yok, çalışmamız devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde bir an önce bitirip temizlemeye çalışıyoruz. İnşallah kısa sürede bitireceğiz bu binayı da, temizleyeceğiz. Devlet her türlü vatandaşın yanında, bize de destek çıkıyor, bizlere de yardımcı oluyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bir an önce bu hasarlı binaları kaldırmaya çalışıyoruz.
Güzel memleketimiz Kahramanmaraş büyük bir felaketi atlattı gördüğünüz gibi. Ağır hasarlı binalar yıkılıyor. Yıkılan enkazlar toparlanıyor. Bunun hakkında şöyle demek isterim. Biraz daha çabuk olursa, güzel memleketimiz Kahramanmaraş biraz daha ilerlerse, toparlanırsa daha güzel olacak. Devletimizden ve milletimizden istediğimiz şey biraz sabırlı ve devletimizden istediğimiz de hızlı olması. Memleketimizi bir an önce ayağa kaldırmasını istiyoruz.